Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, doğru tüccar kıyamette peygamberler, şehitler ve sıddıklarla beraberdir müjdesine erebilmeyi, daima doğruluktan ayrılmamayı nasip eyle ya Rabbi. Bizler helal rızık kazanma peşindeyiz. Harama tevessül etmekten, kazançlarımıza haram karıştırmamaktan muhafaza eyle ya Rabbi.
Esnaf Odası ve oda başkanlarımız, değerli milletvekillerimiz, il başkanlarımız, belediye başkan vekilimizle beraber Ahilik Haftası münasebetiyle pazarımızın duayla açılışını yaptık. Allah bereketli kılsın. Bir toplum için bereket kavramı, bizim Türk milleti için bereket kavramı çok önemlidir. Çünkü nice azların bereketiyle çoğaldığını bilen milletiz. Bu içinden geçtiğimiz sıkıntılı süreçte Türkiye'nin en ucuz, en temiz, en güzel pazarları Afyonkarahisar'da. Diğer illerle kıyasladığımızda hakikaten burada Afyonkarahisarlı esnaflarımızın, pazarcı kardeşlerimizin gayretini görüyoruz ve onlara teşekkür ediyoruz. Temiz, güzel, nezih gıdaları vatandaşımıza sunuyorlar. Allah bereket eylesin diyoruz.
Ahilik haftasını kutlamak için buradayız. Ahi Evran'ın geleneğinin yüzyıllarca yıl boyunca da yaşaması gerektiğini düşünüyoruz. Dostluğun, kardeşliğin, barışın temsilcisi olan esnaflarımızın ahilik geleneğiyle beraber yüzyıllarca yıl boyunca devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunu toplumun bel kemiği esnaflar, esnaflarımızın da o düzende inşallah hak, adalet, hukuku koruyarak çalışması, topluma örnek olması, destek olması, toplumu diri tutması gerekiyor. Bunu da sağ olsun esnaflarımız yapıyor ve yapacaklar da. Biz öyle bir milletiz.
Ben Esnaf Odaları Birlik Başkanımız Cengiz Üstün Beyefendi'nin ve diğer oda başkanlarımızın organize ettiği Ahilik Haftası'nda bugün milletimizle, pazarcı esnafımızla birlikteyiz.
Ahilik biraz önce başkanımızın ifade ettiği gibi 800 yıldır Osmanlı'nın ve Selçuklu'nun başlatmış ve devam ettirmiş olduğu bir yoldur. Niyetin ve doğruluğun, dürüstlüğün, doğru tatmanın, düzgün satmanın anlamı ve esnaf arasında birliğin ve beraberliğin olması gerektiği bir yapının adıdır aslında ahilik. Ben bu meseleyi bir şey de paylaşmak istiyorum. Zaman zaman konuşuruz. Pabucu dama atılmış diye. O ahilikle ilgili bir çalışmadır bu. Eğer bir esnaf aldatmışsa müşterisini, onu toplanır ahilik teşkilatları, onun pabucunu alırlar, dama atarlar. Yani bu adam vatandaşı kandırdı bilinsin diye bir sistemdir. Bu vesileyle bunu anlatmak istedim. Haftamız inşallah hayra vesile olur. Bugün buradayız. Dualarla birlikte yine pazarcımızın, esnafımızın Cenab-ı Allah bereketli alışveriş yapması dileğiyle buradayız. Pazarcılarımız da buradalar. Ben kıymetli başkanıma bu hazırlıklardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hatta akşam bir program devam edecek galiba bugün. Bir hafta dolu dolu yaşadınız. Afyonkarahisar ahiliğin ruhunda yaşayan, dürüst insanların olduğu, dürüst esnafların olduğu, yanındaki komşusunu düşünerek alışveriş yaptığı bir ilimizdir. Ahiliği çok iyi yaşayan bir ilimizdir. Esnaflarımıza da bu vesileyle başarılar diliyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun. Rica ederim.
Ahilik haftası hayırlı uğurlu olsun. Bereket, kazançlı alışverişler dilerim.
Esnafımız arasında birliğe, beraberliğe ve dayanışmaya vesile olmasını diliyorum. Ahilik geleneğinin sürdürüldüğü bu noktada da oda başkanımıza ve yönetimine de teşekkür ediyorum.
Öncelikle ben geleneğimiz olan Ahilik Haftası'nı tebrik ediyorum ve tüm esnaflarımıza hayırlı bereketli kazançlar diliyorum. Bugün milletvekillerimizle, Cumhur İttifakımızla ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımızla birlikte ve esnaflarımızla beraber Ahilik Haftası dolayısıyla pazar yeri ziyareti yapıyoruz. Ben inşallah kazasız belasız ve bereketli bir şekilde Ahilik Haftası'nın geçirilmesini temenni ediyorum. Sizlere de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Bu güzelim ülkede, güzelim esnafımızla beraber olmak, bu ziyareti Cumhur İttifakı ile birlikte yapmak çok önemli. Burada Afyon'umuzun çok kıymetli esnaf odalarının başkanları var. Esnafımız var, sizler varsınız. Ahilik haftası vesilesiyle bir aradayız. Ben sadece ülkemizde alnının teriyle evine ekmek götüren, helal kazanç peşinde olan esnafımızın değil, tüm dünyada helal kazanç peşinde koşan tüm küçük esnafların, çalışanların Cenab-ı Hak mutlaka onları bereketlendirmesini, sağlık huzur içinde yaşatmasını diliyorum. Ahilik haftamız hayırlı olsun, kutlu olsun inşallah.
Ahilik haftası dolayısıyla kutlamış olduğumuz bu ahilik haftasında öncelikle sayın vekillerimize çok teşekkür ederiz. Bizleri kırmadılar, geldiler, esnafla beraber oldular. Esnafın dertleriyle beraber ortak olmaya çalıştılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Esnaf haftası, ahilik haftası kutlu olsun diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin kardeşim. Hayırlı işler.
Var mı bizi hizmet? Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Bereketli kazançlar olsun, hayırlı işler olsun. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hacı abi hayırlı işler olsun. Bereketli olsun. Biraz daha açılsın. İyi gördüm seni. Hayırlı Ha?
İşler, bereketli olsun.
Çay içtik ya.
Yavaş yavaş değil. Yavaş.
Hayırlı işlerin olsun. Yeni açılıyor herhalde. Hadi bakalım rast gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Hayırlı işler, bereketli olsun inşallah.
İnşallah. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Başkan.
Maşallah.
Hayırlı işler.
Başkanım hayırlı bizimki.
Tamam, tamam. Tek takdir sizin yani.
Çok, çok iyi oldu abi.
Hayırseverimiz çok büyük bir yatırım yaptı, imzaladı. Allah razı olsun. 200 milyon liraya yakın para harcayacak. İkinci Fen Lisesi kurulacak ilimize. Yeni okullar, yeni yurtlarla. Buradan bütün hayırseverlere çağrıda bulunuyorum. Afyon'da acilen yapmamız gereken 5-6 okul var. Bu konuda annelerinin, babalarının, kendilerinin, ailelerinin isimlerini yaşatmak istiyorlarsa lütfen Sayın Valimizle, bizlerle, Milli Eğitim Müdürümüzle görüşsünler. Bu süreçte hep beraber Afyon'a daha fazla eğitim müessesesi kazandıralım.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarının manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna.
Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Birlik Başkanım, Oda Başkanlarım, kurum ve kuruluşların çok önemli temsilcileri, siyasi parti temsilcileri, kıymetli esnaflarımız, değerli misafirler. Ülkemizin 36.sı Sultan Dağı'na ilki düzenlenen Ahilik Haftası törenlerine hoş geldiniz. Ahi, elini, bilini, dilini kapalı, alnını, kalbini, kapısını, sofrasını açık tutan kişidir. Tüm esnafı sanatkarlarımıza Ahilik Haftası kutlar, hayırlı kazançlar dilerim. Bu kapsamda programa katılan ve bizleri onurlandıran Belediye Başkanım, Sayın Milletvekilim, Birlik Başkanım ve değerli oda başkanlarıma, siyasi parti temsilcilerine teşekkür ederim. Var olun.
Aslında konuşmakla ilgili birkaç planım vardı, söylemek istediğim bazı cümleler vardı ama şu ana kadar ilk çarşıdan buraya gelene kadar hissettiğim tek şey gurur. Bundan dolayı sadece selamlama ve teşekkürle oturmak istiyorum.
Öncelikle Sayın Vekilimize hoş geldiniz diyorum tekrardan. Sayın İl Müdürümüze yine hoş geldiniz diyorum. Katılımcılara hoş geldiniz diyorum ama burada özellikle Sultandağı tercihinden dolayı Cengiz Başkanıma ve organizasyonda baştan beri gerçekten harika yöneten, her bir detayla kendisi ilgilenen yakışıklı Bilal Başkanımıza bir alkış istiyorum. Haftamız, günümüz kutlu olsun. İyi günler diliyorum.
Ahilik, Anadolu Selçuklu Devleti'nin son dönemleriyle Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi arasında güçlenen esnaf örgütüdür. Ahilik kültürü 13. yüzyılda yaşayan Ahi Evren adlı kişinin Orta Asya'dan Anadolu'ya göç eden esnaf ve sanatkarları bir araya toplayarak örgütlenmesiyle başlamıştır. Ahiliğe girenlerin mutlaka bir sanat sahibi olması gerekir. Ahi Teşkilatı'nın vizyonu hep birlikte büyük hedeflere yürümek mantığına dayanır. Gerek birlik başkanımızı, gerek bizim canımız Bilal Başkanımızı teşekkür ediyorum.
Meyve veren dağlar güzel, dosta giden yollar güzel. Çiçek deyince gül güzel, güle aşık bülbül güzel. Kitaplardan Kur'an güzel, kazançlardan helal güzel. Kök boyalı kilim güzel.
Kıymetli vatan, anamızdan babamızdan, ah hürmetli vatan, anamızdan babamızdan, ah hürmetli vatan.
Ben Cengiz Üstün, 1989 yılında esnaflığa başladım resmi olarak. Esnaflığım seyyar celep ve besicilik üzerine başladık ki o günden bugüne de esnaf ve sanatkarlığı devam ettirmekteyiz. 89 sonrasında 1996 yılında gıda, şarküteri, süt ürünleri ve et ürünleri imalatı ve satışı olmak üzere iş faaliyetim devam etmekte. Tabii bu mesleğe girişimin öncelikle sebebi işte dededen, hatta dedemin babasının mesleğinden dolayıdır ki altyapımız oradan kaynaklı. Kendileri 1917 öncesinde dericilik, debbahlık işiyle uğraşmakta. Elifoğlu Hasan ismindeki, dolayısıyla işte 1917'ye kadar işte Afyonkarahisar'dan Şam'a, Bağdat'a kadar deri götüren, tüccarlık yapan bir dedenin torunuyum. Ancak 1917 yılından sonra işte kaldı ki milli mücadeleyle birlikte bu işler biraz duraklamış. Dolayısıyla dedem Murat Üstün de kendileri işte entelektüel bir insan ki orada Cumhuriyet döneminde kendileri baş öğretmen olarak görevine devam ettirmiş ve dericilik mesleğini kapattıktan sonra kendileri yine koyunculuk ortakçılarıyla birlikte yapmakla birlikte işte bugüne kadar geldik ve sonrasında işte koyunculuk biraz daha gerileyince büyükbaş hayvancılığa da 1989 yılında resmi olarak başladık. Dolayısıyla işte Afyonkarahisar'ın hakikaten işte Ahi Evran'ın mesleği olan dericiliğin de neredeyse başkenti olduğunu ve bütün Türkiye'ye Afyon'dan derinin satılıp ticaretinin yapıldığını da gözlemlemekteyiz. Afyonkarahisar işte yolların kesiştiği nokta diyoruz ama o gün de öyle. Yani İpek yolunun geçtiği, yolların kesiştiği ve demiryolu hatlarının da Afyon'la birleşmesinden dolayı bu ticaretin gelişmesi, hayvancılığın gelişmesi de bu yönüyle süre gelmiştir. Tabii ki işte Kurtuluş Savaşı'mızda da bu yolların kesiştiği nokta diyoruz ki demir yollarının işte Afyon'da kesişmesiyle birlikte mühimmatın, deponun, asker sevkiyatının kolay olabileceği için ki büyük bir iftiharla Kocatepe'den de bu şartların oluşmasıyla birlikte Yunan'ı denize 9 Eylül'e kadar dökmesi ilk kıvılcımı Afyonkarahisar'dan atılmıştır. İşte böyle bir atanın torunları olarak, evlatları olarak işte bizler de şu anda 2002'de Bakkallar Esnaf Odası Başkanlığı'yla başlayan bir oda başkanlığım ve işte Esnaf Odaları Birliği Başkanlığı'nda bir yıldır yürütmekteyim. Burada 8 asırdır ahilik kültürünü yaşatan teşkilatın mensupları olarak da ne kadar gurur duysak azdır. Her ne kadar bu kültürü yaşatamamanın, tamamıyla yaşatamamanın üzüntüsü içerisinde de olsak, bunları zaman içerisinde çocuklarımıza, evlatlarımıza nakşetmek üzere bu mücadelenin içerisindeyiz. Tabii ki şimdi Ahi Evran'dan bahsettik ki Ahi Evran 13. yüzyılda işte Anadolu Selçuklu döneminin son dönemlerinden Osmanlı İmparatorluğu'na geçiş dönemine kadar gider. Ta ki işte 8 asırdır bu gelenekte devam etmektedir. İşte ahi teşkilatlarının asli amacı aklı, bilimi ve güzel ahlakı esas alıp bununla birlikte ahiler yetiştirmek, yani esnaf ve zanaatkar bugünkü ismiyle bunları yetiştirmek asli amacıdır. Bugün Avrupa'da işte bir takım görgü kurallarının dünyaya yayıldığını görmekteyiz. Ve bunu Türkiye'de de kabul eder, dünya da kabul etmiştir. Aslında bu Avrupa'dan aldığımızı düşündüğümüz, daha doğrusu sandığımız bu görgü kurallarının da işte o 8 asır önce atalarımız tarafından fütüvvetnamelerle kayıt altına alınmış ve bunlardan alıntıyla birlikte Avrupa'dan yayıldığı öngörülmektedir. Dolayısıyla bu gerçekten ne kadar övünsek azdır ki bugün sadece işle ilgili, meslekle ilgili yetiştirmeden ziyade toplum düzenini, birlik ve beraberliği, dayanışmayı ve güzel ahlakı esas alan bir yetiştirme tarzıyla birlikte tamamıyla bunu sağlayan bir teşkilattır ahilik. Bununla birlikte şimdi tabii ki biz bu duygu ve düşüncelerle her ne kadar bunları biz söylesek de maalesef, maalesef bugün gerçekten o teşkilatın mensupları olarak bu kültürü yaşatamamanın da üzüntüsü içerisindeyiz. Bugün çıraklık, kalfalık ve ustalık <coughs> hiyerarşisiyle çalışan ve meslek erbabı dediğimiz insanları yetiştiren ahilik kültüründe maalesef, maalesef işte o erbabı olmak kolay değil ki işte bu ahi teşkilatları tarafından bu ehliyete sahip olan insanlar seçilirdi. Dolayısıyla işte maalesef bu dejenerasyon mu diyelim artık bilemiyorum, ancak biz buna sahip çıkmak durumundayız. Bugün işte senede bir defa ahilik haftası diye kutluyoruz. Bazı şeyleri söylüyoruz. Ancak işte biraz önce bahsettiğim o görgü kurallarından dünyaya yaydığımız bu fütüvvetnamelerin Olgularını anlatmak da yeterli olmuyor. Bizler işte küçük yaşlarda her ne kadar meslek sahibi olmasak da okullar tatil olduğunda babamız elimizden tutar bir çıraklığa verirdi. Yani bu meslek öğrenmenin ötesinde hayatı öğrenmek, Türk usulü eğitim dediğimiz bu eğitimi öğrenmek adına maalesef işte bu eğitim sisteminin de çarpıklarıyla birlikte işte çocuklarımız da böyle yarış atı gibi o dershaneden öbür dershaneye aman oğlum kızım işte böyle maalesef bu kültürden uzaklaştırdık. Dolayısıyla bu ahilik kültürünü biz eğitim kurumlarımızda, okullarımızda müfredatlara da sokturup gerçekten bunu bir gözden geçirmek, yeniden düzenlememiz lazım ki güncellememiz lazım. İşte o iftarla bahsettiğimiz bu Türk kültürünü, yani Türk İslam felsefesini yaşatmanın temsilcilerini olarak bizler ancak bunlarla sağlayabiliriz. Tabii ki bizlerin gücümüzün yettiği kadar yapmaya çalışsak da bugün bizim esnaf ve sanatkarlarımızın yasalarla bunların güncellenmesi, sadece yasalarla da bir şey elde edemiyoruz. Bu kültürü ancak yerleştirmekle mümkün olacaktır. Dolayısıyla işte tükenen meslek gruplarımız var ki bu insanlara sahip çıkmalıyız. Bugün işte dünyaya hüküm süren 6 asır Osmanlı'da imparatorluk geleneği yaşayan biz Türklerde bugün Ahi Evran, pirimiz Ahi Evran'ın yani gerçek ismi Mahmut Nurettin, yiğitlik üzerine ki işte Moğol baskılarından Anadolu'ya Horasan'dan gelmesinden sonra yiğitçe çatışmalarını da görmekteyiz. Dolayısıyla bu kültür sadece meslek ve mesleğe dayalı yetiştirme, yani sadece para kazanmak üzere değil. Bugün işte globalleşmek adına bir takım şeyler diretiliyor ki ticaretin yegane amacı para kazanmak üzere inşa edildiği zaman işte ahiliği de o zaman anlamak mümkün değil ve dolayısıyla işte kültür yozlaşması diyoruz ve çocuklarımızı da bu asil bir milletin, yüce Türk milletinin evlatları olarak da maalesef yetiştiremiyoruz. Dolayısıyla işte ahilikte dedik ki aklı esas alırız, bilmi esas alırız ve güzel ahlakı esas alırız. Bu teşkilat yapılanmasında işte bizler gurur duyuyoruz. 8 asırdır bu kültürün yaşatılmasının devamını getiren, daha doğrusu yaşatılmasını çalıştığımız ama bunu başaramadığımız bu kültürü yaşatmak adına Bizler de bunları söylemekle mükellefiz. İşte Afyonkarahisar'daki ahiliği de şimdi mikrofon tutuluyor, birçok insan belki ahiliğin tarifini yapamıyor ama bunun bu kültür abidesi kadim şehir Afyonkarahisar'ında yaşadıklarına da karşı karşıyayız ki 8 asır geçse de her ne kadar çocuklarımıza anlatamıyoruz desek de bu neslin torunları olarak, evlatları olarak işte bunlara da biz ahilik haftası boyunca şahit olduk. Evet, kelime olarak belki kendilerini ifade edemiyorlar ancak o yaşantıyı bizatihi yaşayan esnaf ve zanaatkarımızın da ne kadar ulvi, yüce bir kültürün mensupları olduğuna da biz şahit olduk ki bununla gurur duyuyoruz. Ancak yeterli değil. Bununla birlikte biz inşallah işte bu ahilik haftası sonrasında aldığım telefonlarla birlikte sadece esnaf ve zanaatkarımız değil, Milli Eğitim'de okullarımız, okul müdürlerimizin de bu konuya duyarlı olduğunu, dolayısıyla işte önümüzdeki günler içerisinde bizleri davet edip bu konularla ilgili konferanslar vermek üzere, bilgiler vermek üzere bizleri davet ettiler. Ancak biraz önce de bahsettim, kesinlikle müfredatlar, bu fütüvvetnamelerin tekrar değerlendirilip müfredatlara da sokulması gerektiğini tekrar yeniliyorum. Dolayısıyla işte yaşadığımız bu ahilik haftasını, geride bıraktığımız ahilik haftasının Türk esnaf ve zanaatkarına, Türk toplumuna da hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Ahi Evran'ın sözüyle de sözlerimi tamamlamak istiyorum. Sabır ile bize gelen bizdendir, bize gelip bizi geçen bizdendir diyen Ahi Evran'ın sözüyle de sözlerimi tamamlamak istiyorum. Afyonkarahisar'da esnaf olmak çok güzel. İşte biraz önce bahsettim ki Ahi Evran'ın mesleği debbağçılık. Önce demircilikle başlamış ama kendisi 2 yılda kalfa olmuş ve derslerini aldıktan sonra bu işin piri olmuş. Dolayısıyla dericilikte öne geçen bir şehir ki onunla birlikte işte biliyorsunuz biz konar göçer bir ceddin torunlarız. Yerleşik hayata geçtikten sonra genelde hayvancılık ve hayvancılığa dayalı mesleklerin gelişmesi Afyon'da vardır. Bununla birlikte Afyon'da işte bunu yaşamak çok güzel ama eski günleri böyle yad ediyoruz. Büyük bir hasretle yad ediyoruz. Ancak her geçen günde de maalesef bunların kaybolduğuna şahit oluyoruz ki işte böyle bir program yapıldı. Ben istiyordum ki daha önce böyle bir programlar yapayım. Geç de kalmışız. Birçoğu da esnaf ve sanatkarımızın Ebediyete irtihal etti ki onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Ancak her şeye rağmen o Türk kültürünün İslam anlayışıyla kaynaşmasının izlerini Afyonkarahisar'da da inanın sizler de herhalde gözlemlediniz ki halen daha bu kültürü de yaşatmanın gururu içerisindeyiz.